Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Muğla Milas Kazıklı Koyu'ndayız değerli dostlar. Bugün 720 metrekare arsa üzerinde tam bağımsız, tam müstakil 3+1 açık mutfak mükemmel bir ev tanıtımı için geldik. Tabi Sinan şu anda çekim yapıyor. Gerçekten doğa ve deniz manzarasına hakikaten diyecek hiçbir şey yok. Denize sıfır konumdayız. Şu anda taş duvarlarla yapılı olan yer, ön taraftaki kamelya, görmüş olduğunuz ağaç, önümüzde kesinlikle yapılaşma yok. Denize sıfır sayılır. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi liman da mevcut. Değerli arkadaşlar, tabi hem deniz, yani yeşille mavinin buluştuğu dedikleri yer bu olsa gerek. Doğa manzarası harika, deniz manzarası harika. Tabi geniş bir arsa üzerine kurulmuş. Şu anda denizi Sinan kardeşim gösterdi. Şöyle genişçe bir bahçe alanını da kontrol ederim. Tabi güvenlikli bir yerdir değerli arkadaşlar. Artezyen suyumuz var. Kesinlikle suya para vermiyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Tabi burada havuz yok. Havuz neden yok diye aslında olması da doğru olmaz. Neden? Çünkü havuz farklıdır. Hemen evden çıkıp denize giriyorsunuz. Gördüğünüz üzere geniş, ferah bir bahçeye sahibiz. Ne yapıyoruz? Sinan kardeşim şu anda dış cephesini gösterecek sizlere. Sıfır masrafsız değerli arkadaşlar. Sıfır masrafsız çok güzel bir ev sunumu için geldik. Gördüğünüz üzere burada traverten desenli, traverten malzemelerle yürüme yolu yapılmış. Artezyen suyumuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Artezyende hiç sıkıntı yok. Tabi istenilirse mevcut zeytinini görüyorsunuz. Çok fazla zeytin almış. Yıllık zeytin ihtiyaçlarınızı da burada giderebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Çok güzel veranda alanı var. Şimdi veranda alanına çıkacağız. Harika lebi derya şeklinde deniz manzarası var. Gerçekten mükemmel bir ev değerli arkadaşlar. Hani hep anlatıyoruz, tanıtım yapıyoruz ya. Gerçekten Miraç Emlak olarak bu güzel yeri biz çok beğendik değerli arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi burada basamakları taşlarla yapılmış. Yani doğal taşlarla alüminyum korkuluklar yapılmış. Gene veranda alanın tamamını traverten mermerlerle kaplamışlar. Ahşap bir pergülemiz var. Mükemmel bir şekilde duruyor. Yani burada tabi oturup şöyle denize karşı kahvenizi yudumlamak gerçekten çok güzel, huzur verici bir yer değerli arkadaşlar. Huzur verici yer. Tabi alan olarak da çok geniş. Hani bazen villaları tanıtıyoruz, bitişik nizam oluyorlar ya, böyle hani manevra yapamıyorsun. Hani biraz da mahremiyet vardır değerli arkadaşlar. O mahremiyeti çok fazla koruyamıyorsunuz. O yüzden burada istediğiniz şekilde manevra yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde hareket edebiliyorsunuz. Tamamen özgürsünüz. Yani denizle, doğayla iç içesiniz değerli arkadaşlar.
Tabii Miraç Emlak olarak gerçekten yoruluyoruz. Gerçekten çok çalışıyoruz. Gerçekten çok efor harcıyoruz. Bunları ne için yapıyoruz? Bunları sizler için yapıyoruz. Didim'i sizlerin evinize kadar taşıyoruz değerli arkadaşlar. Dış cephesinde gene görmüş olduğunuz gibi traverten taşlarla kaplamasını yapmış. Sıfır masraftan bahsediyorum. Ortak kullanım alanları var ama bize ait olan arsanın metrekaresi 720 metrekare değerli arkadaşlar. 720 metrekare. Şimdi Sinan kardeşimle beraber böyle etraflıca dolaşalım. Tam bağımsız, tam mustakil, 3+1 açık mutfak, güzel bir villadan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arka tarafta da gene pergüle alanımız var gördüğünüz gibi. Arka taraftan da çelik kapıya doğru giderken de gene pergüle alanımız devam ediyor. Yan tarafta da Sinan şöyle bir gösterebilir misin? Tam bağımsız, tam mustakil bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda evimiz akıllı sistemle donatılmış. Akıllı sistemimiz de mevcut. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin evinizi akıllı sistemle kontrol altına tutabiliyorsunuz. Dış cephesini gördünüz değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde hemen kapımızı kapatıyoruz. Buraya çok güzel bir vestiyer alanı yapılmış gördüğünüz üzere. Tamamen ahşap üzeri çalışmış. En sevdiğim malzemelerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Ahşap malzeme çok güzel. Burada kaydıraklı bir kapımız var. Kiler, çamaşır makinesi vesaire. Akıllı sistem demiştim. Akıllı sistemimiz burada. Tabi burada da Sinan'dan ricam hemen şöyle elektrik sayaçları, çamaşır makinesi, efendime söyleyeyim süpürge, termosifon mevcut. Basamakları yine ahşaptan yapılmış, gayet güzel. Zemin döşemesine baktığımızda 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramik değerli arkadaşlar. Salon ve mutfak kısmı. Aslında salonu şöyle bir gösterelim. Sinan kardeşimden ricam L şeklinde. Tabi burada olmazsa olmazlardan bir tane de şöminemiz var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöminemiz hemen karşı tarafta. 2000 santigrat dereceye dayanıklı turbo kazan. Güzel bir şömine. Tabii klima tesisatları gene duvarın içerisine yerleştirilmiş. Gayet güzel. Veranda alanına çıkış için iki tane sürgülü kapı vermiş. Sineklikleri mevcut. Dediğim gibi pergüleyi videoda anlatırken zaten göstermiştim. Burada bir tane ikili, iki tane tekli, bir tane üçlü oturma grubumuz var. Ortaya halıyı sermiş. Tabii yangın sensörleri falan hepsi mevcut. Mutfağa varmadan gene dışarıya çıkış için sürgülü kapı. Mutfak iki duvara yerleştirilmiş değerli dostlar. Altı antresit rengi, üstü açık renk olmak üzere. Tabii tezgahın üzerine çimstone kullanmış. Fırın, mikrodalgayı buraya koyacaksınız. Zaten buzdolabı yerimiz mevcut gördüğünüz üzere. Buradan da arka bahçeye çıkış için sürgülü kapımız var. Kısmen eşyalı diyorum. Tüpümüz, ocağımız, aspiratör yerimiz, çimstone tezgahımız, Granit beyaz evyemiz, tabi aynı zamanda bulaşık makinemiz, yanında antresit renginde gene çekmecelerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Müthiş bir proje, müthiş güzellikte bir evden bahsediyoruz değerli dostlar. Şimdi alt katta genelde sadece tuvalet koyuyorlar. Burada da güzel, geniş, ferah bir banyo alanımız var. Gene traverten desenlerinden kaplamasını yapmış. Duşakabinimiz bu tarafta gördüğünüz üzere, klozet alanı, Hilton dolabı ahşap renginde gerçekten güzel yapmış. Harika bir evden bahsediyoruz. Burada yine kiler dolap tarzında merdiven altını değerlendirmiş. Burada istediğiniz şekilde malzemelerinizi stoklayabilirsiniz. İç kapılar öyle eski kapı falan değil. Gerçekten bunlar normalde piyasada çok pahalı olduğu için kimse kullanmıyor değerli arkadaşlar. Gerçekten harika, harika bir evden bahsediyoruz. Mükemmel işçilikle yapılmış bir evden bahsediyoruz. Şimdi 3+1 demiştim. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız değerli dostlar. Yukarı doğru çıkarken basamaklarımız tamamen ahşap kaplama. Korkuluklarda ahşap kaplama gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi buraya geldiğimizde ufak bir koridor alanımız var. Ben tabi koridordan hemen yanı başında bir genel banyomuz daha mevcut. Gördüğünüz üzere sıfırdan yapılmış, harika bir şekilde dizayn edilmiş. Çok geniş, ferah bir duşakabin alanımız var gördüğünüz üzere. Tabi menfez şeklinde bir iki tane pencere yerleştirilmiş. Hem burada hem karşı tarafta. Klozet alanımız burada. Gene çok güzel bir Hilton dolabımız, üzerindeki kraliçe lambamız, gene menfez şeklinde penceremiz mevcut. Havalandırma açısından. Sinan, sizi şöyle alayım, kurban olayım. Ya Sinan da ben çok üzüyorum. Önce arka kör noktayı tanıtacağım. Ondan sonra lebiderya şeklinde yine denizi göreceğiz. Hemen birinci odamıza geçiyoruz. Çocuk odası değerli arkadaşlar. Odanın içerisinde iki tane baza yerleştirilmiş gördüğünüz üzere çok da güzel, çok da ferah bir oda. Işık aydınlatma için güzel bir pencere yerleştirilmiş. Burada da girinti var. Girintinin içerisinde de gardırobu yerleştirmiş değerli arkadaşlar. Son derece modern bir şekilde dizayn edilmiş. Birinci odamız bu şekilde. Kötüden iyiye doğru gidiyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İkinci yatak odasına geçeceğiz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde tavan komple ahşap. Ahşaptan yapılmış değerli arkadaşlar. Çift kişilik yatakımız bu şekilde. Ön tarafa da balkona çıkışımız var. Şöyle bir balkon alanımız var. Sinan'ı davet ediyorum. Sinan şöyle bir deniz manzarası balkondan da size bir göstersin. Marina'nın hemen yanı başındayız. Yani hiçbir şekilde mağduriyet bölgesi değil. Güzel bir yer. 720 metrekare arsa içerisinde, 720 metrekare arsa içerisinde mükemmel bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. İkinci odamızı tanıttıktan sonra en güzel odaya geçiyoruz. En güzel manzaraya sahip olan odaya değerli arkadaşlar. Buraya geldiğimizde 3. yatak odasının içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız. Tabi şömine vardı aşağıda, size söylemiştim. Buradan da menfezi var. Isınmayı buradan da yapabilirsiniz. Aynı zamanda klima tesisatları duvarın içerisinde.
Gördüğünüz üzere 720 metrekare arsa içerisinde bugün Muğla, Milas, Kazıklı köyündeyiz değerli arkadaşlar. Tabi Miraç Emlak olarak yani artık Didim'i, Aydın'ı bıraktık. Çevre illerde de tanıtım yapmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Sinan şöyle bir gelir misin sana zahmet değerli kardeşim? Hemen şurada Sinan odanın içerisinde şu manzarayı tekrar tekrar alsın. Hakikaten manzarasına doyum olmuyor değerli arkadaşlar. Tabi iş nedir? İş emek ister. İş böyle hani enerji ister. Biz de bütün enerjimizi, bütün emeklerimizi bu sizlere güzel evleri tanıtmak için harcıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, bugün Muğla, Milas, Kazıklı koyundayız. Denize sıfır konumdayız. Denize sıfır, tam bağımsız, tam müstakil 720 metrekare arsa içerisinde 3+1 açık mutfak, kısmen eşyalı bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı 7 milyon 800 bin TL. 7 milyon 800 bin TL. Elbette pazarlığımız vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.